Babandan kalmıştı değil mi? Kirayı geciktirme tatlım. Hadi gidelim sevgilim.
Birine bu kadar düşman olacaksan bence onu yakından tanımalısın Esma.
Ben senin gibi bir kadın değilim. Anneyim ben.
Tatlım iş bu. Kişiselleştirme.
Merhaba arkadaşlar. Dehadizisi altıncı bölüm birinci fragmanına hoş geldiniz. Büyük bir heyecanla devam eden Deha dizimizde artık efsane ters köşelerde bizleri bekliyor olacak. İskender'in kendi eşinden sonra alacağı büyük bir hırs Devran ve ailesi için büyük bir tehlike diyebiliriz. Her defasında İskender'in aklına türlü türlü tilkilerin gelmesi Devran'ın kimin ile oynadığını açıkça hatırlatması olacak. Devran ise yeni yeni oyunlara başlarken karganın işleri bitmek bilmeyecek. Lakin Cesur'un hamlesi ise Devran'la bir şekilde yollarının kesiştiğini göreceğiz. Devran İmre ile her ne kadar ters düşse de yeni bölümde aile daha da geniş olacaktır ve yeni düşmanların gelmesi ile dizimizde heyecan ikiye katlanacak. Büyük şokların ve efsane ters köşelerin olduğu dizimizde final olmasın diyorsanız siz de kanalımıza abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz.